Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, şimdi size zamansallık tekniğinin nasıl çalıştığını gösteren bir video göstereceğim. Ee, bakın aralığın şurada yazıyor. Aralığın altısında hafta sonu çekmiş olduğum video var. Katılı özel çektiğim video. Ve dedim ki e, Lidya Holding'de yüzde üç, yüzde dörde yakın, hatta yüzde beş yakın bir prim ihtimali var. Zaten bunu şimdi herkese açacağım. Ve on dakikada yüzde dört aldık arkadaşlar. on dakikada yüzde dört alıp hisseden çıktık. Yani zamansallık tekniğine herkes saygı duyacak. Net söylüyorum. Herkes zamansallık tekniğine saygı duyacak. Bu zamansallık tekniği öyle bir şey ki size e, dediğim gibi on dakikada da yüzde dört verir. Bir haftada yüzde dört verir. Bu tamamıyla piyasanın durumuna göre değişen bir şey. Fakat size prim verir. Ha, çalışmayan kağıtlar oldu mu? Evet oldu. Ama on kağıttan sekizinde çalıştı zamansallık tekniği ve bu zamansallık tekniğini bir gün herkes öğrenecek. Şimdi beni çok eleştirenler oldu. Hocam zamana göre olur mu? Saçmalama falan filan gibi ama her geçen gün benim haklılık payım ortaya çıkıyor. Her geçen gün vermiş olduğum hisselerle sizleri doğru bir şekilde aydınlatmamla e, her geçen gün haklılığım ortaya çıkıyor. E, size dediğim gibi farklı bir bakış açısı kazandırmaya çalışıyorum. Farklı bir noktadan bakmanızı çalışıyorum. Fiyattan çok zamana göre oynayın diyorum. E, yani zaman desteğiniz de direnciniz de zaman olsun. Fiyat değil. Fiyat zaten ederini bulur. Giderse gider, gitmezse gitmez. Ama siz zamana göre yarışın. Şu anda hem parayı enflasyona karşı zamana göre yarışmamız lazım. Hem de doğru bir yatırım için zamana göre yarışmamız lazım. Ben şu anda şunu yapıyorum. Vermiş olduğum parayı hızlı bir şekilde geri almaya çalışıyorum. Tamam mı? Benim yapmış olduğum iş bu. Yapmış olduğum standart yatırım bu. Siz isterseniz alırsınız Tüpraşı iki yüz liradan, iki yıl bakmazsınız. O ayrı bir konu. Ama borsada para kazanmak istiyorsanız, hele hele Türkiye borsasında parayı döndürmeniz lazım. Alıp vermeniz lazım. Doğru teknikleri kullanmanız lazım. Eğer siz yok ben e, bilici e, bilici neydi? Şurada bir, bir, şurada bir getireyim. Şöyle bir dakika arkadaşlar. Ha, bilici yatırım. Eğer biz siz bilici yatırımı buradan alırsanız zaten buradan alırsanız zaten bak buraya her şeyi yazdım kademe kademe.
Zarar etmeye mahkumsunuz. Bakın, zarar etmeye mahkumsunuz. Burada eğitime para harcamayıp Bilici Yatırım gibi hisselerde size malı kitliyorlar. Size malı kitliyorlar. Ben hiçbir zaman hiçbir zaman mal kitleyecek hisse vermem. Zaten yaptığım işler ortada. Zaten katıldan gelen insanlar para kazanıyor. Katıldan gelen insanlar para kazanıyor. Ve "Hocam alamadık ya, kusura bakmayın" diye bana mesaj atıyorsunuz. Lidya Holding alamadık hocam, kusura bakmayın diye. Yani ben bunları sizin için paylaşıyorum. Sizin aydınlanmanız için paylaşıyorum. Yoksa ben zaten dediğim gibi para kazanıyorum. Ne buradan katılan gelene ihtiyacım var ne başka bir şeye. Zaten katılan üç yüz lira yaptım. yüz ellisi YouTube'a gidiyor. Yani eee, buradan bana bir şey kalmıyor. Ben sizin için, sizin için çaba sarf ediyorum. Ee, bu işi eğer, dediğim gibi tekrar söylüyorum, yapmak istiyorsanız zamansallığı öğrenmelisiniz arkadaşlar. Bunun lamıcımı yok artık. Zamansallığı öğrenmelisiniz. Zamansallığı öğrenmeyeceksiniz de zaten borsada işiniz yok. Bir gün herkes zamansallığı öğrenecek. Hepsi bu. Tamam arkadaşlar. Bir sonraki zamansallık sistemde görüşmek üzere. on beş dakikada yüz dördümü aldım. Şimdi bir çay içeyim ben. Görüşmek üzere.